Değerlendirmelerine, oylarına, seçmenin verdiği karara, oylamaya saygı duyuyoruz. İnanılmaz bir efor sarf ettik. Ben söylerim, kendi seçimimde on kilo vermiştim. doksan sekiz kilodan seksen sekiz kiloya düşmüştüm. Bu seçimde on beş kilo verdim. Yani kendi seçimimde gösterdiğim performanstan daha fazla bir performans gösterdik. O vatandaşımızın tercihi. Biz burada vatandaşımızın verdiği mesajı doğru okuyoruz. Ne demek istediğini çok iyi anlıyoruz. Neler yapmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Türkiye genelinde gösteren teveccühü, bölgemizde gösteren teveccühü biliyoruz. Neler yapmamız gerektiğini doğru okuyoruz. İnşallah bunları da doğru okuyarak on ay sonraki yerel seçimlerde yine bir zafere imza atacağımıza inanıyorum. Hep birlikte burada sizlerle birlikte yine böyle bir coşku, coşkulu anı paylaşacağız diye düşünüyorum.
Her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Rüyası, inandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.
Beraber sandık yer alıyor burada. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda.
Tanırız Erol Erdoğan'ı, yiğit bir anadan doğan Erol.
Allah razı olsun. Bu seçimin kaybedeni yok. Bu seçimin kazananı Türkiye. Bu seçimin kazananı siz Nazilliler, Türkiye.
İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz, şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. İşte biz buradayız.
Bugün on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı seçmenin büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Nazilli olarak Bu süreçte gerekli desteği en candan, en yürekten desteği verdiğiniz için sizlere minnettarım. Sağ olun, var olun. İnşallah bunları o hainlerle işbirliği yapan, yalancılarla işbirliği yapan, her sözleri yalan olan insanlara, insanlarla değil, adam gibi adamdan isteyeceğiz bu işi. Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan'dan isteyeceğiz bu işi. Ne talebimiz varsa gerçekleştirmek için kapı kapı, adım adım hep birlikte dolaşacağız. Ben size çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir zafere imza attınız. Ama bitti mi? otuz, otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte önümüzde bir yerel seçim var. Hem büyükşehiri hem de tüm ilçeleri almak için çalışmaya söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? İnşallah hep birlikte otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte burada daha büyük bir coşkuyla bir daha miting yapacağız. Hep birlikte tüm Türkiye'yi kutlayacağız. Kazanan Türkiye oldu, kazanan Nazilli oldu. Türkiye yüzyılı, Nazilli yüzyılı hayırlı olsun kıymetli hemşehrilerim. Haydi hep birlikte söylüyoruz arkadaşlar.
Her şey her şey Türkiye için, dualarımız, hayallerimiz, göz bebeğimiz, o başkanımız, hep onun.
Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Hasan Eren sizleri selamlıyorlar.